Bugün Dünya Alzheimer Günü. Kesin tedavisi olmayan Alzheimer hastaları on yıl içinde yatağa bağımlı kıldığı için ciddi sosyal problemleri de beraberinde getiriyor. Tedavinin esasını egzersiz programları oluşturuyor ancak sabır ve sevgi de bir o kadar önemli.
Beynin nöronlarında e, kronik olarak kayıpla başlayan e, bir hastalıktır. Hastalık genelde altmış yaş civarında başlıyor ve yaş ilerledikçe görülme sıklığı artıyor. seksen beş yaşına geldiğimizde her iki yaşlıdan bir tanesinde Alzheimer olma ihtimali vardır.
Türkiye'de iki yüz elli bin Alzheimer hastası var.
Neydi bu? Neyin resmini yaptık biz Bayram amca? Neydi? Neymiş? Kuzu.
Hastalığın en önemli sonucu ciddi unutkanlık. Alzheimer'lı hastalar zamanı ve mekanı karıştırıyorlar, anılarını zor hatırlıyorlar.
Burada benim bu.
Hayır bak.
Ha, ben buradayım.
Evet.
Teyzeciğim, bu resmi niye kestin?
Öyle icap etti.
Kim vardı orada teyze?
Orada nişanlanmıştık. Sonra ben istemedim. Onu oradan kestim attım.
Pilavını yapardım. Ondan sonra dolma yapardım. Ne bileyim, çok çeşitli şeyler unuttum. Çok çeşitli şeyler yapardım.
Tıbbi olarak tedavisi bulunmayan Alzheimer çeşitli egzersiz programlarıyla yavaşlatılabiliyor.
E, sakinlere mesela buradaki meyveleri e, neler olduğunu soruyoruz. Birlikte işte legolar yapıyoruz onlara, işte şekilleri tamamlamak.